Bahanelere sığınmak yok. Gelişimin kıyısında yürümek. Yazan Hakan Birol ve Esra Kapılı, seslendiren Esra Kapılı. Genç kız sonsuz düşüncelerinin karmaşıklığı arasında geceye merhaba demişti. Gözleri gökyüzündeki sayısız yıldız arasında dolaşırken zihninde cevap bekleyen binlerce soru vardı. Günlerini orta düzey maaşlı bir işte çalışabilmek için neler yapabileceğini düşünerek geçiriyordu. Şu an asgari ücretle çalıştığı iş yerinde terfi imkanının olmaması onu düşündüren bir diğer konuydu. Çaresizliğe teslim olmamaya söz vermişti. Çünkü çaresizliği bireyin kendisinin oluşturduğu bir olgu olarak görüyordu. Bunun en açık örneğini eli kolu olmayan insanların ayaklarını harikulade kullanarak başardıkları işlerde görmekteydi. Bu yüzden insan sonuna kadar çabalamadıktan sonra halinden şikayetçi olmamalıydı. Azmi gözlerinden okunan genç kız eline kağıt kalemi alarak yaşadığı bölgedeki iş imkanlarını listelemeye başladı. Listenin başında turizm sektörü vardı. Deniz, sahil ve tarihi eserler gibi unsurların çoğunlukta bulunduğu bir bölgede yaşıyor olması turizmin ön plana çıkmasını sağlamıştı. Listenin ikinci sırasına inşaat sektörünü yazmıştı. Yaşadığı yer bir turizm kenti olduğu için inşaatlar yapılıp turistlere satılabilirdi. Üçüncü sırada marka bayilikleri vardı. Bölge turistlere hitap ettiğinden dünyaca ünlü markaların mağazaları mevcuttu. Ancak hala bayiliği alınmamış markalar da vardı. Liste 4, 5, 6 diye uzayıp gidiyordu. Farklı çalışma sektörleri arasında dolanırken genç kız hala hangi adımı atacağına karar verememişti. Bir an kendine gelerek şu iç konuşmayı yaptı. Gelişim ve değişim kıyısında bile yürüsem, başarıya bir adım daha yaklaşırım. Kararsızlığın gölgesinde kaldıkça tüm umutlarımı kaybediyorum. Bir an önce karar verip adım atmalıyım. Bu iç konuşmadan sonra kararını verdi. Değişim kıyısından gelişim okyanusuna açılacaktı. İlk iş olarak asgari ücretle çalıştığı iş yerinden ayrıldı. Ardından 4 yıldızlı bir otelde resepsiyon görevlisi olarak çalışmaya başladı. İşine büyük bir tutkuyla sarılmıştı. Müşterilerle kurduğu diyaloglar, işini severek yapması ve otel personeliyle uyum içinde çalışması başarısını gözler önüne seriyordu. 4 aylık bir çalışmanın sonunda 5 yıldızlı bir otelden müşteri hizmetleri pozisyonu için teklif aldı. Bu onun için büyük bir fırsattı. 5 yıldızlı otelin müşteri hizmetlerinde çalışmaya başladıktan sonra yabancı dil becerilerinde de büyük gelişmeler oldu. Müşteri hizmetlerinde görev yapmasına rağmen adeta bir otel müdürü gibi çalışıyordu. Özellikle yerli ve yabancı turistlerle kurduğu yakın iletişim herkesin hoşuna gidiyordu. Bu performans otel yönetiminin gözünden kaçmadı ve genç kız müşteri hizmetlerinden otel müdürlüğüne terfi etti. Genç müdür personelin verimliliği, moral ve motivasyonu gibi konularla bizzat ilgilenmeye başlamıştı. Yazın sonlarına doğru müşteri sayısında bir azalma yaşanmıştı. Ancak yapacak bir şey yoktu. Ara sıra sezon bitince ne yapacağını düşünüyordu. Kısa bir süre sonra otelin sahibi olan şirketten bir haber geldi. Sezon bitmeden genel merkezde çalışmak üzere davet ediliyordu. Karşısına çıkan bu fırsatı da en iyi şekilde değerlendirdi. Şirketin değerlendirmesi sonucunda genel merkeze alındı. Genç müdür başarıda çalışmanın ve inanmanın ne kadar önemli olduğunu şimdi daha iyi anlıyordu. Şirketin çalışanlarına verdiği bir akşam yemeğinde başarılarından dolayı sahneye davet edilmişti. Genel merkezdeki en genç çalışan olarak elde ettiği başarı herkes tarafından takdir ediliyordu. Konuşmasına kısa bir özetle başladı ve şu cümlelerle sonlandırdı. Gelişimin kıyısında yürümek ya da kararsızlığın gölgesinde kalmak. Seçim her zaman bize kalmış. Hayatın her aşamasında bu iki tercihle karşı karşıya kalırız. Gelişimin kıyısında başlayan yürüyüş ileride süratli bir koşuya dönüşebilir. Ancak kararsızlık bulunduğumuz yerden geriye gitmemize bile sebep olabilir. Hiçbirimiz zirvede kalıcı değiliz. Geldiğiniz yerde kalabilmek için daha fazla performans sergilemelisiniz. Gelişen ve değişen bir dünyada sürekli ilerlemeye devam etmek umuduyla. Unutmayın, hayatınızda attığınız her adım ya gelişime ya da kararsızlığa hizmet eder. Hangi yolda yürüdüğünüzü bilmek geleceğinizin anahtarıdır. Jiddu Krishnamurti'nin çok sevdiğim bir sözüyle bu bölümü bitirmek istiyorum.
Kızgın güneş altında yanabilme iradesi olmasaydı başak, buğday olmazdı. Başağı buğday yapan onun kızgın güneş altında günlerce kalarak yanabilme iradesidir. Hayatta önemli olan mazeretler değil, neticelerdir. Hayat sizi ne olduğunuza değil, olaylar ve sorunlar karşısında nasıl davrandığınıza ve nasıl düşündüğünüze bakarak ödüllendirir.